Trak var Sami. Z'den oyna oğlum. Z'den oyna Sami.
Yok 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 vurdum.
Yes Z geldi, Z geldi. Z geldi. Orası.
Ama Ferit hangisine döneyim?
Orospu çocuğu Z geldi diyoruz sana. Nasıl ki o ikisini döneyim?
Yakışıklaşmışsın.
Oo teşekkür ediyorum. Bak şimdi kanat vereyim mi?
Ver bakayım bir kanat. Ananı avradını sikeyim. Of. Oha.
Bak bırak. Ben yakında iki üç ay sonra vücut değişikliği videosu gelecek benim ha.
Harbi mi diyorsun? O yeni bir
Ama hiçbir şey değişmedi. Bir kilo verdim ama. Bu kadar. Şöyle klip falan çekeceğiz bir de.
Adam diyor ki. Ulan oğlum senin arabanı s**eyim ya. Bak Yusuf. Bak sen kendine soğutuyorsun beni. Kendine soğutuyorsun Yusuf. Kendini soğutuyorsun. Beni bağırtıyorsun aslan. A**ına kodumuz. Bak oğlum. Yeri ban yedim, yeri ban yedim. Geri zekalı küfür ettirme bana ya. Yapma şunu ya. Şunu yapma.
Aynı flash'ı çok iyi flash oğlum. Vurdun. Amına bir tane daha vardı, bir tane daha vardı Sami.
İki tane ventrum var, iki tane ventrum var.
Tamam B'ye git, B'ye git Sami. Çok güzel. Çok güzel çünkü neler yapıyor bu orospu çocuğu. Aman tanrım.
En ala orospu çocuğu benim.
Gücünüz ifşa be. Habire böyle şeyler peşinde koşturuyorsunuz be. Ayıp oğlum, ayıp ayıp. Discord'umuza gelin de orada paylaşın. Burada. Yani ayıp yani yaptığınız. Olmuyor böyle. Yani Twitter'a falan yukarıya Türk ifşa yazıyorsun. Türbanlı ifşa falan yazıyorsun. En son butona basıyorsun zaten çıkıyor. Yani bu tarz şeylere beni lütfen sokmayın. Böyle kötü emellerinize beni niye alet ediyorsun? Yani şurada oturuyorum ne güzel tatlı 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 bir kız olarak. Şurada güzel güzel yayınlarımı yapan mümtaz ve çok böyle nezih bir e, şahsiyet olarak yani yayınlarımı yapıyorum. Niye benimle uğraşıyoruz oğlum? Yok onun ifşası çıkmış bilmem ne. Özelden atsanıza lan, Twitter'dan özelden.
Sen çok alçak bir adamsın. Çok alçak. İnsanlara belden aşağı vuracak kadar. Senin akıl hocalarını da biliyorum. Senin akıl hocaların kendi karılarının çektiği pornolara baksın. Hepsini çıkarırım. Oğlum ayağınızı denk alacaksınız. Herkes ayağını denk alacak. Öyle, Öyle kolay değil bu memlekette ahkam keseceğim beni hükümet. Seni hükü kim koruyor? Hangi hükümet? Hangi hükümet seni koruyor? Kim? Kim? Herkesten hesabını sorarım. Kimse bana bu konuda konuşamaz. Dört dörtlük yaşayan bu memlekette çalışıp, köpek gibi çalışıp, kraliçe gibi yaşamaya çalışan, evladını ailesini en iyi derecede yaşatmaya çalışan, aslan gibi vergisini veren, yardımlarını yapan. Ne yaptınız ulan siz? Ne yaptınız?
Nerede, Nerede ne yaptın? Pis, Yediği kaba pisleyen şerefsiz adam.
Şeyi gören tüm donanma kuvveti mensubu balık adamlar onunla gurur duyardı. Bu inanılmaz.
Adam tam çıktığında vereceğim dalgayı ağzına diyor. Ya şöyle bir challenge izlerken bile aklım... <laughs> Ya hayal ettim şerefsiz çocuk ya. Hayal ettim ya. Allah Allah. <laughs> Ya gece gece pisleşmeyin amına koyayım ne olur ya.
Sen nasıl bir şeysin amına koyayım? Ananı sikeyim! Aa! Kutan! Kutan içim gitti.
Ha, dur şurada. Gerisi bende. Gel. Sıkın oradan. Gel. Amına.
Koltuklanmışmış o ya.